Sakarya'nın Akyazı ilçesinde meydana gelen trafik kazasında iki jandarma personeli şehit oldu. Vakıf Mahallesi mevkiindeki köprüde görevdeki jandarma personelinin bulunduğu sivil jandarma aracıyla otomobil çarpıştı. İhbar üzerine kaza yerine polis, jandarma ve sağlık ekipleri sevk edildi. Ekiplerce yapılan kontrolde jandarma astsubay kıdemli çavuşlar Tacettin Gün ve Hakkı Eryılmaz'ın hayatını kaybettiği belirlendi. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, Sakarya'daki trafik kazasında şehit olan jandarma astsubay kıdemli çavuşlar Tacettin Gün ve Hakkı Eryılmaz için başsağlığı diledi. Yerlikaya, Next Sosyal'deki hesabından yaptığı paylaşımda şu ifadeleri kullandı: "Milletimizin başı sağ olsun. Sakarya İl Jandarma Komutanlığı emrinde görevli Jandarma Astsubay Kıdemli Çavuş Tacettin Gün ve Jandarma Astsubay Kıdemli Çavuş Hakkı Eryılmaz görev esnasında geçirdikleri trafik kazasında şehit olmuştur. Kahraman şehitlerimize Allah'tan rahmet, ailelerine, jandarma teşkilatımıza ve milletimize başsağlığı diliyorum. Şehitlerimizin makamı âli olsun."